Hayırlı sabahlar. Öteden beri dönem dönem nöbete binen adeta bir konu tekrar gündemde. 30 Ağustos vesilesiyle bir kez daha tazelenmiş oldu. Atatürkçülük yarışı. Malazgirt'le Büyük Taarruz 30 Ağustos'u işte bir arada düşünenler, birbirine alternatif gibi düşünenler, öyle göstermeye çalışanlar ve birbiriyle bu semboller üzerinden bir takım farklı yorumlara işi götürmek isteyenler falan. Şimdi burada 30 Ağustos kutlamaları kısıtlandı vesaire filan gibi bir iddia üzerinden bunun böyle olmadığını ispatlama adına o gece sarayın üzerinde ışık gösterisiyle silüet çizmek filan gibi cevaplar, bunlara yönelik övgüler vesaire. Şimdi Türkiye bu meseleyi bir türlü sükunetle tartışabilme olgunluğuna maalesef erişemedi. Şimdi Atatürkçülük yarışı başladığı zaman hiç kimse bu yarışı başkasına bırakmak istemiyor. Bu yarıştaki öncülüğü başkasına bırakmak istemiyor. Özellikle de mevcut iktidar, saray iktidarı bu konuda başı çekiyor. Özellikle son dönemde yapmış olduğu şeyler, hayata geçirdiği proje, tek adam rejiminin 30'lu yıllar referansıyla işte birinci Cumhurbaşkanı da, ikinci Cumhurbaşkanı da partiliydi savunmalarıyla ve onların örnek gösterilmesiyle vesaire. Ve bunun üzerinden bir kör dövüşü sürüp gidiyor. Halbuki Türkiye bunları çoktan aşmış olması gereken bir ülke. Yani Atatürkçülük yarışı kime ne kazandırır, kime ne kaybettirir? Bunların aklı selimle, sağduyuyla müzakere edilmesi lazım. Bu olgunluğa artık erişilmesi lazım. Aslında toplumda bu olgunluk var olduğunu düşünüyoruz ama bir takım işi provoke eden ve fanatizm boyutuna götüren tarafkirlik ve karşıtlıklar ekseninde yine sağduyu kayboluyor. Şimdi bir tarafta putlaştıranlar var. Bir tarafta da provokasyon, hakaret boyutuyla işi daha da çıkmaza sokanlar var. Bunlar karşılıklı olarak birbirlerini besliyorlar ve Türkiye bu yüzden bu ifrat tefrit dalgalanmaları yüzünden bir türlü vasat çizgiyi bulamıyor. Halbuki biz duruşumuz belli. Baştan itibaren yayınlarımız, yazılarımız, kitaplarımız ki Müflis Proje Kemalizm isimli kitabımız mesela bunun örneklerinden biridir yakın dönemde. Aynı şekilde Said Nursi ve Mustafa Kemal kitabımız da bunun bir başka örneğidir. Biz bu konuların fikir zemininde, reel gerçekler ekseninde herhangi bir şekilde işi hakaret vesaire boyutuna taşımadan, provokasyonlara meydan vermeden, izin vermeden, geçit vermeden olgun bir şekilde doğru bilgiler temelinde ve sakin bir üslupla, yapıcı bir üslupla tartışılması gerektiğini, müzakere edilebilmesi gerektiğini savunuyoruz öteden beri. Şimdi onun için tarihi gerçekleri, Kurtuluş Savaşı'nı, orada yaşananları sadece nutuk penceresinden okuyan bir nesil gerçeklere ulaşamaz. Resmi ideolojiyle hadiselerin tek taraflı olarak anlatıldığı bir yerde gerçeklere ulaşılamaz. Onun için İstiklal Savaşı dediğimiz zaman tek kişiden ibaret değil. Yani burada farklı cephelerde çok ciddi kahramanlıklar göstermiş olan, çok büyük emekleri olan bir sürü komutan var. Şimdi onların tümünü bir kalemde silerek tek kişinin anlatımlarıyla bir tarih yazmak ve onu mektep kitaplarıyla, eğitim müfredatlarıyla nesillere dayatmak böyle bir şey kabul edilemez. Ama maalesef olan budur. Yani yıllardır Türkiye'de olan budur. Eğitim sistemi tamamen resmi ideolojiye göre kurgulanmış ve bu istikamette gençlerin dünyasında bu konular tek taraflı olarak taşınmaya çalışılıyor ama kabul de görmüyor. Rahmetli Cahit Tanyol'un tespiti vardı. Geçenlerde işte vefat etti. O vesileyle yeni aktardık. Bütün işte ilk mektepten üniversite son sınıfa kadar hep Kemalizm enjekte ediliyor ama kabul görmüyor. Yani çocuklar, gençler bir bakıyoruz ya Marksist olmuş ya da Nurcu olmuş. Nutuk karşısında Nur Risalelerini gürül gürül okunduğunu görüyoruz diyor mesela bir başka ifadesinde de. Şimdi dayatmayla netice almak mümkün değil. Ama bu dayatmalar maalesef hala devam ediyor ve bugünkü iktidar da gönüllü olarak buna talip oluyor. Yine rahmetli Şerif Mardin'in zaman zaman yeri geldikçe hatırlattığımız bir tespiti var. AKP iktidarı Kemalizmin başarısıdır diyor. Bunu tamamlayan bir başka tespit, tarihçi yine rahmetli oldu yakın dönemde Kemal Karpat. Onun da ifadesi, Kemalizmin ömrünü Erdoğan uzattı. Bunlar hep arşivlerde var. Şimdi garip olan şey, taaccüp edilmesi gereken şey, kendilerini dindar olarak takdim eden bir takım kadroların tarihi gerçekleri ters yüz ederek böyle bir misyona sahiplenme yarışına girmiş olmaları.
Altı Ok'un sahipliğine talip olmaları, CHP'yi Atatürkçülükten uzaklaşmakla itham edip onun yerine kendilerini ikame etme gayretine girmeleri filan. Bunlar çok garip şeyler ve AKP'ye hala destek veren, oy veren dindar kitlelerin çok ciddi şekilde düşünmesi gereken, yeniden değerlendirmesi gereken hususlar. Şimdi 30'lu yıllarda Cumhuriyet, daha doğrusu 1923'te Cumhuriyet adı altında kurulan rejim bir tek parti rejimine dönüştükten ve şeflik rejimine dönüştükten sonraki icraata baktığımız zaman dindar insanlar bunların hangisini savunabilir? Ayasofya'yı konuştuk. Ayasofya'nın açılmasına sevindik. Ayasofya'yı cami olmaktan çıkaran kimdi? O kararnamenin altında imzası olan kimdi? Bu imza sahteydi bilmem ne filan gibi tartışmalar oldu ama bunların bir ciddiyeti yok. Hele hele o dönemde bir numaralı isme rağmen bir şeyin yapılabilmesi, hele bu kadar kritik bir kararın alınabilmesi mümkün mü? Ve bir anayasa problemimiz var. Hala devam ediyor. Biz bunları da çok tartıştık geçmiş dönemde. Rahmetli Demirel'le de çok tartıştık. Ve onun çok çarpıcı beyanları var bu noktalarda. Kitaplara koyduk bunları ve arşivlere, kayıtlara geçmiş durumda. Anayasanın başlangıç kısmı var. Başlangıcından itibaren resmi ideoloji dayatması kendisini gösteriyor. İlk şeklinde 12 Eylülcülerin hazırlamış olduğu 1982 Anayasası'nın başlangıç kısmının ilk şeklinde hiçbir düşünce ve mülahaza Atatürkçülük karşısında korunma görmez diyordu. Böyle başlayan bir anayasa. İşte Avrupa Birliği sürecinin ilk başlangıç safhatında çok ciddi mücadeleler neticesinde, Avrupa Birliği'nin de bastırması neticesinde bu ifadedeki hiçbir düşünce ve mülahaza kelimeleri yerine hiçbir faaliyet kelimesi konuldu. Ama aynı kalıp hala duruyor yerinde. Ondan sonra anayasanın değiştirilemez denilen ilk üç maddesinde, özellikle ikinci maddesinde yine aynı dayatmanın devam ettiğini görüyoruz. Cumhuriyet'in temel niteliklerinin sayıldığı ikinci maddede insan haklarına saygılı Atatürk milliyetçiliğine bağlı ifadesi geçiyor. İnsan hakları olunca saygı ama Atatürk milliyetçiliği söz konusu olunca bağlılık. Yani bunun neresinden tutarsınız? Yani kişi adıyla tanımlanan bir milliyetçiliğin dünyada eseri yok, örneği yok. Hele hele demokratik dünyada. Bunları çok tartıştık, tartışmaya devam edeceğiz ama Türkiye getirildiği noktada AKP iktidarıyla birlikte bunları da tartışmaktan çok çok uzaklaştı. Ve Atatürkçülük yarışının sınır tanımadığı, hız tanımadığı bir noktaya sürüklendi. İşte niye bu haldeyiz? Demokrasimiz niye bu halde? Hukuk devletimiz niye bu halde? İşte kökünde bunlar yatıyor. Yani bu tartışmaları yapamıyor olmamız yatıyor. Türkiye Atatürkçülüğü resmi ideoloji olarak dayatmaya devam eden anayasadan başlayarak ve diğer bütün temel kanunlarda, YÖK kanununda, Milli Eğitim Temel Kanunu'nda, siyasi partiler kanununda, diğer mevzuatta bütün alt birimlere kadar uzanan, alt kademelere kadar uzanan diğer bütün mevzuatta bu dayatmayı aşamadığı müddetçe demokrasisini de hukuk devletini de düze çıkarabilmesi mümkün değil. Ve Türkiye bu meseleyi bir olgunlukla müzakere edip demokratik kriterler çerçevesinde bir sağduyu ekseninde neticeye bağlayamadığı müddetçe de demokrasisini, hukuk devletini düze çıkarabilmesi mümkün değil. Ve şöyle bir şey daha var. 5816 sayılı bir kanun var. Koruma Kanunu. Bu da yine demokratik ülkelerde benzeri olmayan bir kanun ve yürürlükte kalmaya devam ediyor. Avrupa Birliği bizi defaatle ikaz etti. Ya Avrupa Birliği ya da Kemalizm. Yani ikisinden birini tercih etmek zorundasınız. Demokratik ülkelerde resmi ideoloji dayatması olmaz. Eğer Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyorsanız Kemalizmi dayatma konusu olmaktan çıkarmanız lazım. Anayasayla dayatan bir ülke olmaktan çıkmanız lazım. Aynı şekilde 5816 sayılı kanunun da demokratik bir ülkede yeri olmaması lazım. Bunu da bir an evvel yürürlükten kaldırın. Şimdi buralarda hala mesafe alabilmiş değiliz. Alamadığımız için de geçmiş dönemde yapılan tartışmalar birer kazanım olarak, birer birikim olarak yerinde duruyor ama gereğine uygun hareket edilmediği için yerimizde saymaya, daha da kötüsü geri gitmeye devam ediyoruz ve bu durumdan çıkabilmemiz lazım. Bu durumdan çıkabilmenin şartı da hür bir zihinle, yapıcı bir üslupla, olgun bir anlayışla, bir yaklaşımla bu konuları müzakere edebilmemiz, tartışabilmemiz gerekiyor. Temenni edelim ki artık bu garip tartışmalardan, polemiklerden, yarışlardan kurtulup Kemalizm cenderesinden ülkemizi kurtarıp gerçek demokrasi kriterlerinin hakim olduğu bir ülke haline gelebilelim. Bunun için hür düşünen, insaflı düşünen, dünyayı bilen, dünyadaki Avrupa Birliği'ndeki demokratik ülkelerdeki işleyişi, kriterleri bilen ve ülkemizin sisteminin de bunlara uygun hale gelmesini arzu eden herkesin böyle bir açılıma katkı vermesi, destek vermesi lazım. Fanatik, bağnazca yaklaşımlardan hür düşünceyi, hür tartışmayı, hür müzakereyi engelleyen kutuplaşmalardan, sürtüşmelerden bir an evvel çıkıp bu olgunluğu artık yakalayabilmemiz lazım. Evet, bugün de bunları ifade etmiş olduk. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.